İlk sağ ayağımızı atıyoruz. <laughs> Bismillah diyoruz ve sola atıyoruz. Oturuyoruz ve herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün an itibariyle Amerika'daki birinci yılımı doldurdum. Tam birinci yıl dönümüm olduğu için bir video hazırlamak istedim. Sonuçta ben buraya Türkiye'den geldim bir yıl önce ve dilini bilmediğim, kültürünü bilmediğim, sistemini bilmediğim bir ülkeye geldim direkt. Ve burada da bir yaşam mücadelesi verdim. Bir alışma süreci. Yani bu gerçekten hem fiziksel olarak hem mental olarak bir alışma süreciydi. Çünkü burada durum yaşadığınız zaman bir kere arkadaş, aile, çevre, ülke özlemi oluyor. Bir de buraya ayak uydurmaya çalışıyorsunuz. O yüzden çift taraflı bir süreçti benim için. Tabii bunlarla alakalı bir şeyler söylemek istiyorum yani. Geldiğimde nasıl bir kafa yapısındaydım, şimdi nasıl bir kafa yapısına büründüm. Ya özetle böyle ne bileyim içimden ne gelirse yani böyle ortaya bırakacağım <laughs> anlayacağınız. Çünkü bir hazırlık falan yapmadım. Sadece birinci yılımı doldurduğum için video çekmek istiyorum demiştim kendime. Şimdi başlayalım. Çok uzatmayalım giriş bölümünü. Çok çok ayrıntı vermeyeceğim bu arada. Böyle üstünden olabildiğince yalın bir şekilde geçmeye çalışacağım. Öncelikle bu videoyu ilk defa izleyecekler olayım. Ben kendimi tanıtayım. İsmim Serdar, 23 yaşındayım ve şu an Amerika'da yaşıyorum. Birinci yılımı dolduracağım. Türkiye'de üniversite öğrencisiydim, işletme okuyordum, son sınıf öğrencisiyim. Gerçi şu an online oldu. <laughs> Hala öğrenciliğim devam ediyor. Sınavlara da girebiliyorum garip bir şekilde. İşletme bölümü son sınıf öğrencisiyim. Ve geçen yıl Türkiye'den Amerika'ya Work and Travel programıyla geldim. Daha sonrasında işte birçok öğrenci arkadaşın da yaptığı gibi burada kalmak istediğimi belirterek işte burada statüye başvuruyorsunuz veya turist vizesine başvuruyorsunuz. Birkaç yol var burada geldikten sonra kalmak için. Ben de bu yollardan birini kullanarak Change of Status yaptım. Yani statümü değiştirdim ve Amerika'da yaşamıma devam ediyorum. Tabii benim gibi binlerce var bu arada. Önceki yıllarda gelip olan var, geçen yılda gelip kalan var benim gibi. Neyse buralara çok girmeyeceğim. Daha sonra işte Work and Travel programından sonra Amerika'da kalmaya karar verdim ve yaşamıma Amerika'da devam ediyorum. Buraya giriş tarihim 2022'nin Haziran'ın 15'iydi. Bugün 2023 15 Haziran. Bir yıl olmuş. Zaman hızlı geçti. <laughs> Gerçekten hızlı geçti. Ama bir o kadar da yavaş geçti.
Kışın biraz yaşadığım yer sakin olduğu için böyle <laughs> çok yavaş geçti gibi ama yazın kalabalık. Ben nasıl deneyimler elde ettim? Bir kere en başta herkesin de olduğu gibi İngilizcemiz gelişiyor. İngilizcem gelişti. Hatta bayağı iyi bir seviyeye geldim diyebilirim. Çünkü geçen yıl neredeyse sıfır İngilizceyle gelmiştim. Ve şu anda günlük dilde anlaşabiliyorum. Yani kendimi ifade edebiliyorum. Bir şekilde idare ediyorum yani. Bayağı da gelişti İngilizcem en başta. Daha sonra bu ülkenin yaşam stili var yani. Bu insanlar yani buradaki kültür diyelim. Şimdi ayrım yapmaktan ziyade buradaki kültürde farklı bir sistemi var. Yani biraz daha bireysel gibi yani ve sistem de farklı, biraz bireysele dönük bir sistemleri var. Bu sisteme alışıyorsunuz ister istemez. Ancak burada mesela alım gücü farkını direkt görüyorsunuz arkadaşlar geldiğinizde. Yani gerçekten bu ülkede çok inanılmaz bir alım gücü var gibi. Hele Türkiye ile kıyasladığımız zaman şimdi ben orayla kıyaslıyorum. Gerçi diğer ülkelere göre de böyle. Yani ve size birçok şeyi vaat ediyor gibi ve alım gücü çok yüksek. Yani istediğiniz telefonu da alabilirsiniz. Araba mesela bizim Türkiye'de mesela araba çok şey böyle nasıl diyeyim lüks gibi yani bir ailenin arabası olduğunda şey gibi geliyor. Yani durumları iyi olur ne bileyim da iki arabası olduğunda veya bir evi bir arabası olduğunda çok şey olur. Ama burada mesela araba herkesin var diyebilirim. İsteyen herkes alabiliyor diyebilirim. Ev almakta hiç zor değil çünkü böyle evi 400 bin dolar olarak sayın. 40 bin dolarını verdiğiniz zaman bu evi zaten alabiliyorsunuz direkt olarak. Yani çok da mantıklı yani bu. Herkes ev sahibi yapabiliyorlar bu sayede. Hatta burada ev alıyorsunuz. Örnek veriyorum işte dedim ya 400 bin dolar. Ödemesi ne kadar oluyor? 3 bin dolar. Evin odalarını kiraya ve hatta Okan Serbest böyle yapıyor. Bu <laughs> Amerika'daki YouTuber. Ben de çok başarılı buluyorum gerçekten kendisini ve çok iyi ilerliyor. Yolu açık olsun diyoruz. Sevgiler, saygılar. Şimdi arkadaşlar bunu böyle nasıl söyleyeyim açıklıyoruz ama yani böyle düşüncelerimi belli ediyorum ama biz sürekli burada bir öğrenme sürecindeyiz yani daha biz burada yeniyiz. Amerika çok büyük yani gerçekten çok büyük. Sadece 50 tane eyalet var ve ben bunun 50 eyaletin bir tanesinde düşünün. 50 tane il var düşünün. Ben bu bir tane ilindeyim yani. Buradan da fazla bir yere gitmedim. Bir New York'a gittim, Boston'a gittim. Ama farklı yani tehlikeli de bir ülke açıkçası. Öyle diyorlar ki öyle mesela büyük şehirlerde falan görüyorsunuz homeless sıkıntısı problemi falan da var.
Bunu hepimiz biliyoruz. Ama bir yandan da her şey sizin elinizde bu ülkede ya. Nasıl diyeyim? Bir şey yapmak istediğin zaman yani bir hayal kurabiliyorsun ya. İmkansız gibi gelmiyor tabii. Kurduğun tüm hayaller, gerçi dünyanın en zengin insanları da burada arkadaşlar. Yani burada maddi açıdan, yani kaynak açısından bu ülkenin bir sınırı yok gibi. Şu anlık benim gözlemlediğim ve insanlar çalıştıkları zaman karşılığını alıyorlar. Alıyorlar abi. Yani şurada bulaşık yıkasan, ben mesela onu diyeyim, mesela iş konum. Ben bulaşıkçıydım. Yani buraya geldim. İngilizcem yoktu arkadaşlar. Ben bulaşık yıkadım aylarca. Yani hatta 10 ay boyunca bulaşık yıkadım. Bulaşık İngilizcem iyi değildi. Ama iş yerlerim de iyiydi benim mesela. Çalıştığım yerlerde de mutluydum yani. Bulaşık yıkadığım için de mutluydum. Zaten buradaki bulaşıkçılığı bilmiyorum. Ben öyle normal bir iş gibiydi yani. Tam bulaşık kötü bir iş gibi bakmıyorlardı yani. Çok da böyle aman aman yoğun olduğu zamanlar oluyordu tabii de. Çok yorucu da bir işti. Çok rahat da bir işti bir yandan. Çünkü kendi kafana oluyorsun, karışanın yok, edenin yok bu arada. Sevdim yani. Ama ne oldu? İşte birinci levele atladım gibi düşünün. Yani artık İngilizcem gelişti. İşte farklı işler yapabilirim. İşte farklı hayaller peşinde koşabilirim. Üniversiteye gidebilirim. Mesela artık böyle şeyler hedeflemeye başladım. İşte bunun için neler yapılması gerekiyorsa mesela planını yapıyorum. Ben üniversiteye gideceksem veya burada hayat devam ettireceksem şunu, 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 şunu yapmam lazım diye. Daha sonrasında da ona göre devam etmeliyim. Yani buna uğraşıyorum. Bakalım zaman neyi gösterecek? Yani bir yıl sonra ikinci yılımı da doldururken belki bir video atarım. Hatta bunlar seri olur. 2, 3, 4 o kadar yaşar mıyız Allah ömür verirse. Verirse. Neyse. Bir şeyler daha diyeyim, noktalıyım. Çok konuştum gibi. Bilmiyorum kaç dakika oldu ama. YouTube mesela. YouTube'a başladım. Ne alakaysa yani ama vardı sanki benim içimde. Çünkü ben önceden de böyle birkaç yıl önce de yine bir video atmışım. Sonra ortadan kaybolmuşum. <laughs> Yüksek ihtimal kendimi hazır hissetmemiştim. Gerçi bir şekilde şu anda tam hazır hissetmiyorum açıkçası. Tam böyle kendime YouTuber diyemiyorum. Yani şu anda ben normal bir şeylerini paylaşıyorum. YouTuber adayıyım bence şu an. Çünkü başladım. Şu anda bir telefonla çekiyorum videoları. Çünkü bence gerçekten bu işi iyi bir şekilde yapacaksan en iyi layıkıyla yapmalısın. Yani bir YouTuber da olacaksan. Gerçi YouTuber olup ne yapacağım onu da bilmiyorum ama bilmiyorum ya, sosyal olarak şu an sosyal medya çok kuvvetli gibi geliyor bana. Yani bakalım YouTube'un da sonu ne olur. Çok böyle uzatmayayım. Ben buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kısaca bunları dedim, bilmiyorum. <laughs> Biraz da saçmalamış olabilirim, yorgunum. Çalışıyorum ha, size şöyle bitirelim, dur. Ben çalıştığım işi göstereyim size. Çok da olmamış aslında, 12 dakika olmuş. Neyse, bu benim <laughs> ekmek teknem. Bu bisikleti sürüyoruz arkadaşlar. Şöyle bisiklet.
Ve tip usulü yani. Şimdi şöyle bilgileri göstermeyeyim. Arkada telefon numarası falan var. Şöyle bir bisiklet. Elektrikli. Bu arada hastayım. Şöyle görüyorsunuz. Şurada gazı. Güzel güzel eğlenceli bir iş. Ha, ilk geldiğimde bulaşıkçılık yapıyordum. Şimdi bu işi yapıyorum mesela. Sadece tip usulü bu arada. İş olarak düşünmeyin tam bir yandan. Yani sadece tip alıyorsun, bahşiş alıyorsun. O zaman veda ediyoruz size. Bu işi de anlatan bir video çekerim. Hatta bununla alakalı, bu işle alakalı birkaç planım var. Bakalım. Eğer düşündüğüm gibi giderse işler, yani yapabilirsem onu da yapacağım. Herkese kendine iyi baksın arkadaşlar. Görüşürüz. Esen kalın. Bay bay.